So I can't wait. I don't know what will happen, but I'm sure that it will be an amazing atmosphere and so happy to play against every team. There are some players that I know very well here, and it will be so special for me. And I'm so happy to play this weekend of VNL in Turkey.
Başkoçumuza sorumuz şu şekildeydi. Bu kadar voleybolun büyük ve önemli olduğu bir ülkede şu an İstanbul'da maç oynamak sizin gözünüzde nasıl bir yeri var? Koçumuzun cevabı ise şu şekilde. Gerçekten bu büyük organizasyonda, bu büyük arenada oynayacak olmanın heyecanı hepimizin içinde. Aynı zamanda şimdi İstanbul'da kendi fanlarımızın önünde maç oynayacak olmak da gerçekten oldukça önemli ama aynı zamanda benim işimi de oldukça zorlaştırmakta. Çünkü fanlarımızın önüne de önemli oyuncularımızı çıkartmak istiyoruz. Dolayısıyla hem oyunun kendisini iyi yönetmek hem de bu kişileri öne çıkarabilecek bir oyun ve sizleri tatmin edebilmek istediğimizi söyledi. Teşekkür ediyoruz.
How to keep the spike opportunity a lot in the court because our attack efficiency can be lower than other teams. And also second thing is like how to use the like high blockers. So yes, we are focusing on two things.
Kore takımının yeni koçunun takıma yeni getirdiği yenilikler hakkında bir soruydu. Cevap olarak da özellikle servis konusunda yeni oyuncuları oyuna katma konusunda ciddi bir çaba olduğu cevabı verildi. Aynı zamanda da orta oyuncuların blok için oyuna entegre edilebilmesi konusunda da yenilikler getirdiği cevabı verildi.
Now, from Canada, Jasmine, this week you'll be facing two powerhouses in Brazil and Turkey. What is your team's approach going into these matches against such strong opponents?
But we are focused more on developing the younger players and learning this new team chemistry with so many new staff and players.
Sorumuz Kanada'nın önümüzdeki hafta boyunca Brezilya ve Türkiye gibi çok ciddi rakiplerle oyuna çıkacağına ilişkindi. Oyuncumuzun cevabı ise aynı Türkiye'de Daniel'in açıkladığı gibi onların takımında da genç oyuncuların entegre edilmesine ilişkin bir süreç izlendiği ve bu kişilere de şans verilmesinin beklendiği üzerine. Aynı zamanda oyunlar arasında, maçlar arasında bazılarının önem sıralamasında daha önde olduğunu ve bunların kazanılmaya yönelik daha çok çaba harcanacağını, diğerlerinde ise biraz daha özgür bir oyun oynama taktiği ile takip edileceği hakkında bir cevap izlendi. Aynı şekilde çabalarının bu yönde ilerleyeceğini söylediler.
So I don't have anything special rituals before the game, but I think just having gyms like these already pump up our squad, and that's what we need. Thank you.
Sorumuz aynı Türkiye gibi oldukça büyük arenaların olduğu ve çok yüksek sesli, çok entegre fanların olduğu bir ülkede Nasıl bir mental sürece kendinizi sokuyorsunuz ki maça hazır çıkasınız? Britt'in cevabı ise şu şekildeydi. Biz zaten daha önce Türkiye'de bu çeşit büyük arenalarda maç oynadık ve fanların ne kadar heyecanlı olabileceğini biliyoruz. Zaten sadece bu heyecan bile bizi o mental sürece entegre ediyor, sokuyor. Benim kendi özel bir rutinim yok ama ben kendimi zaten o sesle, o yüksek sesle hazır hissediyorum.
We are all team in here, and we have able to win actually every game, and we are strong and we are Turkey, and every game we try to win. That's all.
Sorumuz şu şekildeydi. İlk hafta 4 galibiyetle çok ciddi bir başarı yakaladınız. Bunun devam eden süreçte nasıl ilerlemesini bekliyorsunuz şeklindeydi. Tabii ki ilk hafta genç kadroyla çok ciddi başarılar yakaladık. Bizim çok ciddi bir gururumuz dedi Simge. Şimdi devam eden süreçte de aynı şekilde bu çabayı ve gücü göstermeyi planlıyoruz. Çünkü Türkiye olarak gücümüzün farkındayız. Aynı şekilde burada da İstanbul'da olmaktan çok memnunuz ve aynı çabayı göstermeye devam edeceğimizi söyledi. Türkiye olarak kendi ülkenizde ve İstanbul'da sahaya çıkmanın verdiği hisler size nedir şeklinde bir soru yöneltti kendisine. Ve cevabı şu şekilde oldu. Uzun zamandır milli takımda İstanbul'da sahaya çıkmıyorduk. Şimdiye kadar genelde Ankara'da milli takım maçlarımız oluyordu. Şimdi İstanbul'da seyircinin karşısına çıkıyor olmak bizim için oldukça heyecan verici. Buradaki fanlarımızın da zaten şimdiye kadar arenadaki bilet satışlarını bitirdiğini biliyoruz. Çok heyecanlıyız. Onlara en iyi performansımızı göstermek istiyoruz şeklinde cevap verdi.
But especially thinking about the teams as we face here, I think the most important is to face every match with the same focus, with the same energy. We want to qualify for the final, so the second week is really important for us. And yes, the most important is to work hard and to bring our best every day.
Gabi'ye sorumuz genel olarak bu haftaya yönelik taktiklerinin ve stratejilerinin ne yönde olacağına ilişkindi. Kendisi ilk hafta takımla beraber oynayamadığını ancak tabii ki takımın oyunlarını yakından takip ettiğini söyledi. Bu hafta artık bir geçiş döneminde olduklarını ve yeniden maçlara en güçlü halleriyle çıkmayı hedeflediklerini söyledi. Aynı zamanda takımın da çok ciddi bir emek sarf ettiğini ve bu hafta boyunca olacak maçların, özellikle Türkiye ile en son olacak maçın onlar için oldukça ciddi önem arz ettiğini söyledi. Bu doğrultuda kendilerinin çok çalıştığını ve finallerde çıkabilmeyi umduklarını belirtti.
I need to say that for us it's really hard to keep the going through the tournaments at this level with the same players. So I'm really proud of how we played in the first round. I really hope this week, which will be tougher than the first round, I think, we keep improving, which is our goal.
Marta'ya sorumuz şu şekildeydi. İlk hafta çok ciddi bir başarı kaydettiniz. Bunu takip eden haftalarda nasıl ilerletmeyi düşünüyorsunuz? Marta'nın cevabı ise şu şekilde. Diğer takımların tabii ki oyuncu değişiklikleri veya daha genç kadroya geçme gibi bir fırsatları vardı. Maalesef bu fırsat bizde o kadar yok. Biz çok uzun zamandır turnuvalara çok benzer bir kadroyla katılmaya devam ediyoruz. Bunun sonucu da tabii ki kadromuzun biraz yorulmuş olması sonucunu doğuruyor. Buna rağmen biz gerekli çalışmaları ve eforu sarf etmeye devam ediyoruz. Ve bu kadroyla beraber ilerlemeye çalışıyoruz. Aynı zamanda bu güzel şehirde İstanbul'da 10 gündür misafiriz. Galatasaray'la beraber dostane maçlar oynuyorduk. Bu konuda da bir çaba göstermeye devam ettik. Şimdi elimizdeki kadroyla bu hafta en iyi performansımızı göstereceğiz. Şimdiye kadar koyduğumuz efor konusunda takımıma çok gurur duyuyorum. Tabii ki buradaki takımlar arasında en önde gelen olmayabiliriz ama bir önce kaydettiğimiz başarılarımızı devam ettirebilmeyi umuyoruz. Teşekkür ederiz.
Herkese merhaba. Sizlerle birlikte olacağımız için çok mutluyuz. İstanbul'da bizi inanılmaz destekleyeceğinize dair çok eminiz. Sizlerle buluşmak için sabırsızlanıyoruz.